Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Allah'ın selamı, bereketi ve rahmeti üzerinize olsun. Değerli arkadaşlar, bugün dersimiz uzak işaret isimleri üzerine olacak. Önceki derslerimizde yakın işaret isimleri, orta işaret isimleri detayları inceledik. Bugün de inşallah uzak işaret isimleri derslerimizi daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Önceki derslerimizde işaret isimleri görmüştük. Bugün ise arkadaşlar bu videomuzda daha detaylı bir şekilde işaret sıfatları daha zenginleştirilmiş cümleleri kuracağız. Ekranda da göründüğü gibi arkadaşlar dikkat ederseniz et-temerinu alıştırmalar ale üzerine esmail işareti işaret isimleri üzerine ellil vaid. Yani uzak işaret isimleri üzerine alıştırmalar. Arkadaşlar daha önceki derslerimizde de söylemiştim. İşaret isimleri bu, şu, o, en yakınıma bu, orta düzeydeki olan uzaklığa şu, en uzağa o diyoruz. Ama Türkçemizde bu, şu, o kadın ve erkek için bir fark söz konusu değildir. Ama Arapçada bu dediğimiz zaman karşımdaki erkekse ayrıdır, karşımdaki bayansa ayrı arkadaşlar. Ayrıca Arapçada ikil musenne de vardır. Musenne Türkçemizde çoğul olurken Arapçada musenne ikil çoğul kabul edilmez. Dikkat edin arkadaşlar. Zalike o erkek, erkek için zalike ile işaret ediyoruz. Bayan ise tilke diyoruz. İki erkek ise zanike diyoruz. İki bayan ise tilke diyoruz. İkiden fazla erkek ve çoğullar, erkek ve kadınlar için arkadaşlar ulaike, ulaike, ulaike hem kadınların çoğulları hem de erkeklerin çoğulları için aynı şekilde ortak bir şekilde kullanıyoruz. Bunları arkadaşlar cümlede de görelim. Uzun uzun cümleler kuralım. Bunları da uygulaması yapalım. Zalike talibun. Şu, o arkadaşlar, o çalışkan öğrenci. Zalike o, talibun öğrencidir. Zekiyun çalışkan. Fi, d da harf-i cerdir. Medreseti ismi mevcut. Sonu ese oldu. Neden sonu ese oldu? Çünkü önüne harf-i cer gelmiş. Öyleyse bunu tercüme yaparken arkadaşlar önce öznemizi tercüme ediyorum. Sonra sıfata geliyorum. Sonra burası yüklemdir. Sonra bunları yapıyorum. Bakınız arkadaşlar. O çalışkan öğrencidir. Şimdi tercüme edersem arkadaşlar önce şunu yapıyorum. Tam cümle yaparsam o Okulda çalışkan öğrencidir. Aslında burası sıfattır ya arkadaşlar. Bu harf cer ismi mecrur yine sıfat olmuş arkadaşlar. Kime sıfat olmuş? A buraya sıfat olmuş. Demek ki bir talibin, öğrencinin bir sıfatı isim gelmiş, bir sıfatı şibi cümle harf cer isim mecrurdan oluşan bu kalıptan bir sıfat gelmiş. Tercüme metezalike o talibin öğrencidir. Zekiyun çalışkan fi da medreseti okulda. Tercüme yapırken önce öznemizi tam olarak alıyorum. Ondan sonra cümlenin sonuna gidiyorum. O okulda çalışkan öğrencidir arkadaşlar. Cümle bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bu sefer tilke geldi. Neden tilke geldi, zelike gelmedi? Çünkü işaret ettiğimiz bayan öğrenciydi. Ama burada erkek öğrenciydi arkadaşlar. Bak tilke talibetun, o evet kız öğrencidir. Zekiyetun çalışkan, fi da el medreseti okul. Yani bu cümleyle bu cümle arasındaki fark nedir? Burası dişilik bir bayan öğrenci gelmiş. Burada erkek olan bir öğrencidir arkadaşlar. Ona göre bak dişilerde yuvarlak T gelir. Hem işaret sıfatında hem haberde hem sıfatta arkadaşlar. Öyleyse tilke o okul, evet o okulda çalışkan bir kız öğrencidir arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Zenike o iki. Bak gördün mü? Zenike geldi. Demek ki arkasına iki ikil, iki tane eril bir varlık geldi. Bakın burada arkadaşlar zenike gelmiş. Erkekler için zenike, bayanlar için tenike gelir. Zenikel amileni o iki işçi naşitani. Zenike o ikisi el amileni. Bak arkadaşlar burada el takısı alınca bu kelime bedel oldu. Burası haber olmadı. Eğer işaret sıfatından sonra bir isim gelirse başında el takısı varsa burası bedel olur. Yani haber olmaz, dirdir burada gelmez. Evet, zenike o ikisi el amileni işi en naşitani aktif arkadaşlar. Burası arkadaşlar buraya sıfat oldu. O iki aktif işçiler fi d de harf cerdir. Masna ismi mecrur. A burası haber oldu arkadaşlar. Burası yüklemdir. Burası müptededir yani öznedir. Burası onun bedelidir. A burası da buranın sıfatı olmuş. Şöyle tercüme yapacağız. Önce öznemizi yapıyorum. O ikisi, evet o ikisi, evet o iki, evet. Aktif işçi, o iki aktif işçiler fabrikadır. Burası müpteda olarak komple birlikte tercüme ediyorsun. Sonra yükleme dönüyorsun. O aktif iki işçi fil masnai fabrikadır. Fi da masna fabrika, fabrikanın içindeler arkadaşlar. Burası da yüklem oldu.
Tenike bak burada dişil geldi arkadaşlar. Tenike amiletani. Evet burası el takısı olmadı direkt şey oldu. Ne oldu? Haber oldu. Yukarıda diyor o aktif iki işçi fabrikada ama burada o ikisi işçidirler. Anlaştı. Hani o iki işçi, o ikisi işçidirler arkadaşlar. Fil masnai. Dikkat edin. Bunu şu şekilde yapabilirim arkadaşlar. Bunu da yukarıdaki olduğu gibi de yapabiliriz. Bunu biraz daha da dizayn edeyim arkadaşlar. Dikkat edersiniz. Evet. Şunları sileyim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şöyle arkadaşlar. El amiletani şöyle yapalım. Yukarıdaki olduğu gibi yapalım arkadaşlar. Şöyle uyumlu olsun. Tenike burası zenikeydi. Buradaki tenike oldu. Tenike o ikisi amiletin işi en naşitani. O aktif iki işi fil masnai fabrikadadır. Amaç burada arkadaşlar burası erildir, burası dişildir. Bak burada tenike geldi. Burada amilani oldu. Bu amiletani elif nünden önce bir T geldi. Burada naşitani elif nun geldi. Burada elif nünden önce ne var arkadaşlar? Elif nünden önce de ne var? Burada T de vardır arkadaşlar. Bunları da unutmayalım arkadaşlar. Tamam mı? Evet bu şekilde. Şunları da yapalım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Ulaike el atiba. Bak ulaike onlar. Ulaike hem kadınların çoğulları hem erkeklerin çoğulları için de ulaike kullanıyoruz. Ulaikel atiba işaret sıfatından sonra el takılı alan bir isim gelirse burası dedik ya bedeldir. O doktorlar ezkiyahu çalışkandırlar arkadaşlar. Peki burada neden arkadaşlar burası yüklemdir? Neden burada çift ötre almadı? Daima kırık çoğullarda sonu elif hemzeli biter de buna gayr munsarif ya da memnu' mine sarf diyoruz. İleride bunu göreceğiz. Memnu' mine sarf olan grubuna giren isimler çift ötre almazlar, çift fetha almazsa sonları esa da olmaz. Bunları detaylı bir şekilde göreceğiz. Ulaikel atibâ'u o doktorlar ezkiyâ'u çalışkandırlar. Cidden gerçekten bu mef'ul mutlaktır. İleride bunu göreceğiz arkadaşlar. Demek ki tercüme yapılırken önce o doktorlar arkadaşlar. Buradan tercüme ediyorum. Sonra yükleme dönüyorum. Yükleme yaptıktan sonra cidden o doktorlar gerçekten çalışkandırlar. Son olarak burası yükleme olduğu için tercüme ettik. Altıncı örneğimizde yine ulaike tabibatu. Burası bayan doktorlar arkadaşlar. Gördünüz mü? Burası bayan doktorlar oldu. Burada erkek doktorlardı. Ulaikel atibau. Demek ki ulaike hem bayanların çoğulları hem de erkeklerin çoğulları için ortak olarak bunu kullanıyoruz. Ulaike tabibatu. O bayan doktorlar zekiyatun çalışkandırlar. Gördün mü arkadaşlar? Bu cem-i müennes salim düzenli çoğul şekilde gelmiş arkadaşlar. Evet.
Evet, düzenli dişil çoğul. Cidden gerçekten. Zalike ibnu hali. Zalike mübtededir. İbnu haber oldu. Hali mudafun ileyh ya da ikinci mudafun ileyh arkadaşlar. Zalike o dayımın oğludur. Burası mübtededir. Burası haberdir. Ama arkasına mudafun ileyh geldiği için arkadaşlar burada bir ötre görünür. Şimdi ben bunu kaldırırsam, bak kaldıralım arkadaşlar. O zaman burası çift ötre olacak. Bak, yapalım arkadaşlar. Uygulama amaçlı yapalım. Bakın şunu kaldırdım. Burada ne oldu arkadaşlar? Burada o zaman çift ötre olmak zorundadır. Bak şöyle. Zalike ibnun, o oğuldur. Fil camiati üniversitede ve tilke binti ve o kızımdır. Bu şekilde arkadaşlar şunu yine eski haline çevireyim. Demek ki zalike mübtededir. <clears throat> Bunlar arkadaşlar mebnidirler. İşaret sıfatları asla el takısı almazlar. Elif lam başlarına gelmez ve sonları asla değişmez. Sabittirler. Harf cer de bunların önüne gelse sonları değişmez. Arapçada 6-7 kelime türleri arkadaşlar. Bunların sonları asla değişmez. Devam ediyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Evet. Zalike o İbnu Hali. Burası haberdir. Bu aynı zamanda mudaftır. Burası mudafun ili tamlayandır ya da ikinci mudafun ili zincirleme. Demek ki tercüme ederken şöyle yaparız. O dayımın oğludur. Bu evet fi edel camiat. O tam tercüme şimdi edersin. O üniversitede dayımın oğludur. Daima önce öznemizi tercüme ediyorum. A cümle burada bitiyor. Çünkü vav'dan sonra bir cümle daha var. Önce burası tercüme ettik. O sonra cümlenin sonuna geliyorum. Evet, o üniversitede dayımın oğludur. Burası yüklemdir. Ve tilke ve o binti, o kızımdır. Burası mübtededir. Binti haberdir. Burada ötesi görünmüyor çünkü iyelik zamir buraya yapışmış. O kızımdır. Tamam arkadaşlar. Vav'dan önceki cümle biz buna matufun aleyh diyoruz. Vav'dan sonra matuf cümlesi diyoruz. Vav da atıf harfidir arkadaşlar. Atıf harfleri de detaylı bir şekilde ileriki derslerimize göreceğiz. Tilke arkadaşlar el aklamu. Kıymetli arkadaşlar bir şey dikkatini çekti mi bak. Tilke o kalemler. Şimdi bu kalemler çoğul oldu. Önüne tilke koydum. Bak burada insanların çoğulu gelmiş. Atiba önüne ulaike gelmiş. Burada bayanların çoğulu gelmiş. Yine ulaike gelmiş. Ama şöyle bir kaide var Arapça. Arapçada cansız varlıklar ve hayvanların çoğulları önüne ulaike gelmez. Ne gelir? Tilke gelir. Eğer uzak işaret sıfatı ise tilke, yakın ise hazi, orta için teke. Daima cansız ve hayvanların çoğulları önüne ulaike gelmez. Şu notunuzu da alınız. Burası kalem çoğul oldu. Çünkü cansız bir varlık ama çoğuldu. Önüne tilke getiririz. Ulaike gelmez. Bu kaideyi de unutmayalım. Tilkel aklamu, o kalemler cedidetun yenidir. İkincisi arkadaşlar bak burası dişi olunca Burası da dişi olmuş. Evet, cansız ve hayvanların çoğulları müptedada çoğul gelirken yüklemi de tekil dişidir ya da çoğul dişi, elif açık ile ekleyebiliriz. Tilkel aklamu, o kalemler cedidetun yeni, burası haberdir. Lil gayeti, li harfi cerdi, gayeti ismi mecrur son derece. Abu caru mecrur, abu habere mutalik olmuştur. Evet. Evet, tilkel aklamu cedidetun lil gayeti. O kalemler son derece yenidirler arkadaşlar. Devam ediyorum. Tilke kutubun cedidetun. Bak burada gördünüz mü arkadaşlar? Tilke yine burada dişi geldi. Neden? Çünkü arkasında çoğul bir isim gelmiş. Bak kütüp kitaplar. Tilke kutubun. Şimdi arkadaşlar burada insanların çoğulu olsaydı o zaman burada ulaike diyecektim. Ama burada cansız varlıklar ve hayvanların çoğulu gelirse hiçbir zaman önüne ulaike gelmez, tilke gelir. Bunu da unutmayın. Yakın, uzak için tilke, orta işaret sıfatları için teke, yakın işaret sıfatları hâzihi, bunları gördük, görüyoruz. Tilke kutubun, onlar kitaplardır, cedidetun. Onlar yeni kitaplardır. Lil gayeti son derece. Li harfi cerdir. Gayeti bu kalıp bu şekilde arkadaşlar. Gayeti son derece. Demek ki evet yeni evet o yeni kitaplardır. Lil gaye son derece. Yani şöyle, o son derece yeni kitaplardır. Şurada tercümemizi yapıyoruz. Sonra buraya geliyorum. Teker teker tercümeyi soldan sağa doğru yapıyorum. Burası yüklem bölgesi olduğu için burada tercümemizi bitirmiş olmuş oluruz. O tilke, o son derece yeni kitaplardır. Zalike talibun garibun. O yabancı öğrencidir. Burası mübtededir. Burası haberdir. Değil mi arkadaş? Haber daima isim olarak geldiği zaman sonu isim geldiği için sonu öteri olması gerekir. Zalike talibun garibun. Garibun buranın sıfatı olduğu için bak onun gibi çift öte almak zorundadır. Zalike talibun garibun. O yabancı öğrencidir. Ca'el yevme. Evet. O yabancı öğrencidir. Ve ca, bunu vav da burada ekleyebilir arkadaşlar. Ve ca ve bugün geldi. Tamam arkadaşlar, şu şekilde, bu şekilde zalike talibun garibun, o garip yabancı arkadaşlar. O yabancı öğrencidir ve bugün geldi. Tamam, burası da mef'ulun fi. Daima kıymeti arkadaşlar, şunu da unutmayalım. Bir fiil cümlesinde eğer zaman ve mekan zarfı varsa bunların adı mef'ulun fihidir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Devam ediyorum. <clears throat> Evet. Zânikel kalemeni. O iki kalem ale üzerinde tavileti li. Diyor ki masanın üzerinde o iki kalem benimkidir, bana aittir. Zâlikel kalemani ale tavile. Bak burası mübtedadır arkadaşlar.
Burası bedeldir. A burası harf cer ismi mecrur. Burası da arkadaşlar A bunların sıfatı olmuş. Zalikel kalemen o iki kalem alet tavileti. Masanın üzerindeki o iki kalem li a burası yüklemdir. Li harf cerdir. Bana aittir ya da mülkiye zamirimdir. Burası haber bölgesi arkadaşlar. Tamam mı? Demek ki tercüme ederken o iki masanın üzerinde o iki kalem bana ait. 12 arkadaşlar. Tenike bak burada tenike geldi. Burada zenike geldi çünkü kalem erkektir. İki erkek. Tenike burada mistaratani bak burada dişil olduğu için arkadaşlar ne yaptım? Evet onunki tenike geldi. Tenikel mistaratani o iki cetvel tahta tavileti masanın altındaki o iki cetvel li bana ait. Burası da haberdir arkadaşlar. Biliyorsun haberlerden sonra gelen ismin adı neydi? Mudafun ileyh. Tamam mı arkadaşlar? Unutmayalım. Zarf, bak buraya bakınız. Burası mudafun ileyh. Çünkü burada önde zarf olduğu için sonu ese oldu. Tenike o ikisi. El misrati cetvel. Tahta altında tavileti masa. Bakın tercüme şöyle yapıyor. Evet iki cetvel o masanın altındaki iki cetvel li bana ait. Burası yüklem arkadaşlar. Li harf cerdir. Ya ismi mecrur burası da arkadaşlar işte bu uzun cümleleri arkadaşlar bu şekilde kavrarsak Allah'ın izniyle bir kitap, bir dergiyi okuduğumuz zaman o zaman sıkıntılarımız fazla sıkıntı yaşamayacağız arkadaşlar. Tenikel mistaratani o iki cetvel tahta altına taviletili. Demek ki tercümemizi önce özneden başlatıyoruz. Bak evet o masanın altında masanın altındaki iki cetvel li bana aittir. Ulaikel muallimune 13'te ise ulaike onlar el muallimune bu düzenli eril çoğulur arkadaşlar. Bak gördünüz mü? Ulaikel muallimune o evet öğretmenler, evet o öğretmenler vav nunle biten bir çoğul arkadaşlar vav biterse o düzenli eril çoğul. Ulaikel muallimune o öğretmenler deresi okudular. Bir Batman'a, Batman'da okudular. Tercümemizi önce şurada başlıyoruz. Evet o öğretmenler ikisi de burası da buranın bedeli olduğu için bak burada el taksı almıştır. O öğretmenler Batman'da okudular. Burası yüklem. Bir harf ismi mecrur. Bu caru mecrur da arkadaşlar bu fiile mutaallıktır. Peki Batman'ın önüne harf cer gelmiş. Neden sonu ese oldu? Çünkü o Batman kelimesi Arapça bir kelime olmadığı için harf cer de önüne gelse ese olmaz. Biz buna gayrimunsarif ya da memnu mine sarf diyoruz. Tercümemizi yapılırken o öğretmenler Batman'da okudular. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ulaikel muallimatu bakın buraya yine burada bedel oldu. Ulaike el muallimatu o bayan öğretmen. Bak bu elif açık değil. Düzenli bayan çoğul cem'e müennes salimdir. Bu düzenli erkek çoğul, bu cem'e müzekker salim, bu cem'e müennes salimdir. Ulaikel muallimatu o bayan öğretmenler deresne okudular. Bir İstanbul'u İstanbul'u o öğretmenler İstanbul'da okudular. O öğretmenler İstanbul'da okudular. Önce öznemizi yapıyorum. Sonra bedel cümlenin sonuna gidiyor. Bir yüklem olarak son olarak burası tercüme etmemiz gerekir. O bayan öğretmenler İstanbul'da okudular. Neden İstanbul önüne harf cer gelmesine rağmen esra olmuş? Tıpkı Batman gibi İstanbul'da Arapça bir kelime olmadığı için gayrimunsarif olduğu için onun için arkadaşlar gayrimunsariflerin ya da memnun minasariflerin sonları esra olmaz. Zalike ahi. O kardeşimdir. Bak burası mübtededir. Ahi haberdir. Bu ya geldiği için burada çift ötre görünmedi arkada. Burası haber bölgesi merfu'tur. Zalike ahi. O kardeşimdir. Ve huve ve o ikinci bir cümle baş. Vav'dan önceki cümleye matufun aleyh. Vav atıf harfıdır. Huve mübtededir. Yedrusu haber oldu. Fi thaneviyeti harf cer ismi mecrur. A bu fiile mutalik olmuş. Öyleyse zalike o ahi o kardeşimdir. Bu cümle bitti. Ve huve o mübtededir. Yedrusu okuyor. Fi dedet thaneviyeti. Thanevi arkadaşlar lise demek. Lise okulu. Öyleyse o kardeşimdir ve o lisede okuyor. Bu şekilde cümle tamamlanmış oldu. Tilke uhti. O bacımdır. Bak burada zalike gelmişti arkadaşlar değil mi? Bu zalikeydi. Burada arkasına haber eril olduğu için burada zalike geldi. Bak bunun burası bacı dişil olduğu için bak önüne tilke koydum. Tilke uhti. O bacımdır. Burası mübtededir. Uhti burası haberdir. Ya mudafın ileydir. Ve arkadaşlar evet vav'dan önceki bu cümle arkadaşlar matufun aleydir. Vav atıf harfıdır. Bundan sonraki de matuf cümlesidir. Bunu da unutmayalım arkadaş. Ve hiye ve o tedrusu okuyor. Bil mahadi. Mahad enstitü 2 yıllık ön lisanslara mahad deniliyor arkadaşlar. Tamam mı? Demek ki ön lisans bölümlerine 2 yıllık olan fakültelere biz bunlara ne diyoruz? Mahad diyoruz arkadaşlar. Tilke uhti, tilke uhti o bacımdır. Ve hiye ve o tedrusu burası haber oldu. O bayan olduğu için bak üçüncü tekil şahsları arkadaşlar bayanlarınki T ile başlar. Bak gördüm arkadaşlar. A burada Y ile başlamıştı. Değil mi? Üçüncü tekil şahısların erkeklerinki muzaride arkadaşlar Y ile başlar. Erkeklerinki Y ile başlar. Bayanlarınki T ile başlar. Unutmayalım ha. Ve hiye ve o tedrusu okuyor. Fil mahadi ve o enstitüde okuyor. Tilke derracetun cedidetun ve hiye li. Bak. Tilke o. Derracetun bisiklettir. Cedidetun buranın sıfatı oldu. O mübtededir. O yeni bir bisiklettir. Ve hiye ve o dişi olduğu için bak hiye geldi. Erkek olsaydı hu oluyor. İkinci cümle vav'dan önceki cümle nedir? Matufun aleyh. Vav atıf harfidir. Hiye mübtededir. Li harf cer ye ismi mecrur. Şibi cümle olarak burası haber. Ve hiye li. O bana ait. Li ne demek? Benimkidir, bana aittir.
Zalike İbn uhti. O bacımın oğludur. Burası mübtededir. İbn arkada burası haber olmuş. A bu mudafın ile burada geldiği için A burası çift ötre almamıştır. Bu şimdi ben bunu kaldırırsam burada A burası yukarıda söylediğim gibi burası çift ötre olacak. Zalike ibnu uhti. Burası mübtededir. Burası haberdir. Aynı zamanda mudaftır. Burası mudafın ile bir. Bu da ya da mudafın ile iki zincirleme olmuş. O tercüme şurada başlar. Vav'dan önce şöyle. O bacımın oğludur. Ve huve o yedrusu burası haber oldu. Yedrusu okuyor. Fide da el medreseti. O ve o okulda okuyor. Şöyle yapalım. O bacımın oğludur. Bu cümle bitti. Ve huve ve o lise okulda ve o burası mübteda tercüme ediyorum önce. Ve o okulda okuyor. Bu cümle de bu şekilde tamamlanmış oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ulaike onlar ihvani. İhvan ne demek? Ehun çoğulu. Ulaike mübteda ihvani haberdir. Ya geldiği için burada çift ötre görünmüyor. Yoksa ötresi görünecek. Çift ötresi. Ulaike ihvanun diyecektik. Ama ya gelince o çift ötreyi kesti arkadaşlar. Mecal vermez. İmkan burada vermez ona. Ulaike ihvani onlar kardeşimdirler. Erkek kardeşim bi külliyetil hasubi. Bir de da külliyet ne demek? Fakülte. Hasub ne demek? Bilgisayar fakültesinde yani teknoloji fakültesindediler. Ulaike ihvani bi külliyetil hasubi. Şöyle tercüme ediyorum. Önce buradan tercüme ediyorum. Onlar bilgisayar fakültesinde kardeşimdirler. Yüklem olarak son olarak tercüme etmemiz gerekir. 20'ye geliyorum. Zalike kitabun hadisun. O yeni kitaptır. Bu hadis arkadaşlar yeni demek. Cedid gibidir. Hadis-i şerif dersem o zaman peygamberimizin sözü olur. Hadis-i şerif. Şerif eklemezsem demek ki yenidir arkadaşlar. Zalike o mübtedir kitabın kitaptır. Hadisun yeni. O yeni kitaptır. Celebtu. Bak celebtu üç tane kelime var. Celebe getirdim. Tu benim. Hu mef'ulun bi oldu arkadaşlar. Mef'ulun bi fetha olurken bunlar mebni olduğu için iyelik zamirleri bu her şekilde gelebilir. Ötre fetha ese gelebilirler. Bunlar mebnidirler. Evet. Celebtuhu onu getirdim. Celebtu, celebe fiilin köküdür. Tu fail benim. Hu de mef'ulun bi nesi olmuş. Celebtuhu onu getirdim. Minden harf minel mektebeti. Mektebe ne demek? Kütüphane. Demek ki o tercüme şöyle başlıyor. Bakın arkadaşlar. O yeni kitaptır. Bu cümle bitti. O yeni kitaptır. Evet. Onu bakın arkadaşlar. Kütüphaneden onu getirdim. O yeni kitaptır. Bak kütüphaneden cümlenin sonuna geliyorum. Onu getirdim. Yani ya da onu kütüphaneden getirdim diyebiliriz. Ama doğrusu tercüme sondan başlayacak arkadaşlar. Kütüphaneden onu getirdim.
21. Alıştırmamızda zânikel kalemeni, o iki kalem. Bakın arkadaşlar. Zânikel kalemeni, o iki kalem cedideni yenidirler. Zânike el kalemeni, o iki kalem cedideni yenidirler. Ve celebehuma el ustadu, ve öğretmen o ikisini getirdi. Zânike el kalemeni, o iki kalem cedideni, burası haber oldu. Ha, burası buranın bedeli oldu. Çünkü burada el takısı almış ya. Daima işaret sıfatından sonra bir isim el takısı alırsa burası bedel olur. Zâlikel kalemeni, o iki kalem cedideni yenidirler. Bu cümle bitti. Ve celebehuma, iki kalem ve celebe burası mef'ulun bi olmuş arkadaşlar. Celebe getirdi. Celebehuma mef'ulun bi olmuş. El ustadu faildir. Ve celebehumel ustadu ve öğretmen o ikisini getirdi. Tamam arkadaşlar. Ulaike evladi. Burası mübtedadır. Evladi haberdir. Ya mudafın ileydir. Burada normal yerden dolayı burada ötre görünmüyor. Aslında ulaike evladun olması gerekiyordu. Ama iyelik zamiri gelince arkadaşlar bu ötre görünmez. Ulaike mübtedadır, mebnidir, muhallen merfu'tur. Yer olarak evladi burası hem haberdir hem de mudaftır. Ya da mudafın ileyh. Ulaike evladi, onlar çocuklarımdırlar. Vav da eklerse buraya güzel olur arkadaşlar şöyle. Ve yedrû ve okuyorlar. Ve yedrusûne okuyor fil camiati ve üniversitede okuyor. Burası atıftır. Vav'dan önceki cümle matufun aleyhdir. Yedrusun da haber oldu. Evet arkadaşlar. Fi harf cerdir. Camiati sonu ese oldu. Neden? Önde harf cer vardı. Bu caru mecrur. Harf cer ve ismi mecrur. A bu fiile mutalik olmuştu. Tamam arkadaşlar. Bu da gayip olan erkeklerin çoğulu arkadaşlar. Demek ki onlar çocuklarımdırlar ve üniversitede okuyorlar. Cümlemiz burada tamamlanmış oldu arkadaşlar. Başka bir derste görüşmek üzere. Şu an Yüce Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.